Kaan Bey,
Efendim?
keyfin yerinde herhalde.
Evet. Pedal sürüyorum şu an. Lan gitsene abi. Lan. Ama git.
Deniz bisikletiyle Ağva'dayız şu an.
Böyle yapabiliyor muyum?
Ağva'da.
Yani niye pet şişe atıyorsunuz ki yani?
Değil mi?
Evet.
Yani denize atılmaz pet şişe, değil mi?
Evet.
Ama atıyor işte insanlar.
Evet.
Evet. Ağva'da biliyorsunuz. Ağva iki nehrin ortasında bir yer. Şu an biz Göksu Nehri'ndeyiz. Ağva'yı her yazın mutlaka gelmeye çalışırım. Çok güzel bir yer. Fırsatı olan herkesi Ağva'ya bekleriz.
Yarım saat ne izlesin? Hızlı sürerim bak. Biz hep şu taraflara doğru gidiyoruz. Şu taraflara gidelim. Gitsek ya ortalara hemen.
Evet, yorucu bir tempo bisiklet sürmek. Deniz bisikleti. Yorulduk birazcık.
Ben yoruldum.
Kaan yorulmamış. Ama ben yoruldum. Kaan yorulmadınız mı? Kaan yorulmamış. Evet. Deniz bisikleti ile Ağva'da nehirdeki videomuzun sonuna geldik. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Yorulduğum için sesim böyle geliyor. İyi seyirler.